Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün Kıbrıs Girne'deyiz. 3 gün 2 gecelik bir promosyon tatilimiz vardı ve buraya eşimle, ailemle birlikte geldik. Yani çalışma arkadaşlarımızla birlikte geldik. Bu sektörün de en güzel tarafı arkadaşlar, birlikte sevdiğiniz insanlarla birlikte gezerek aynı zamanda lokasyondan bağımsız çalışabiliyorsunuz. 8,5 yıl önce ilk defa bu sektöre başlamıştım. Fakat 6 yılda yapamadıklarımı son 2,5 yılda gerçekleştirdim. Neden bunu söylüyorum? Birçok insan bu sektöre karşı gerçekten aşık. Ben de bu insanlardan biriyim. Fakat arkadaşlar şöyle bir kriter var. İlk başta doğru bir insan olmalısınız. Doğru zamanda doğru yerde olmalısınız ve en önemlisi doğru bir mentörle çalışmalısınız. Network marketing sadece bir ürün satma işi değil arkadaşlar. Network marketing dünya genelinde lokasyondan bağımsız milyonluk yapabileceğiniz bir ticaret. Ve bugün buraya gelebiliyoruz. Bizler gibi birçok insan bu sektör sayesinde hayatını değiştirebiliyor. Ve bu videoyu da insanlara rol model olabilmek adına doğru yerde olabildiğinde bir kişi hedefleri varsa, eğer ki gerçekten istikrarlıysa, istekliyse, çalışabiliyorsa nerelere ulaşabilir? Bir sosyal kanıt olarak bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bakıyorum birçok insan emek veriyor, yıllarca emek veriyor, ürüne karşı aşık. Ürün mükemmel olabilir ama kazanç planı iyi değilse veya doğru bir sponsora sahip değilsen, doğru bir lidere sahip değilsen bir yerlere, yani kısıtlı bir yere ulaşabilirsin. İstediğin yerlere ulaşamazsın. Bu aynı sıkıntı bende de vardı. Doğru bir takımda yer aldığında, doğru bir ürünle yer aldığında, yani dolayısıyla piyasada yer alan bir problemi çözdüğünde, çünkü girişimci ne demektir? Piyasada yer alan bir problemi keşfetmek ve buna karşı bir çözüm üretmek. Dolayısıyla bizim yaptığımız da tam olarak bu. Arkadaşlar bunu o yüzden söyledim. Birçok insan senelerce emek veriyor sırf doğru yerde olmadığı için. Yani sadece ürünün iyi olması yeterli değil. Doğru insanla, doğru mentörle, doğru şirketle, doğru ürün grubuyla ve hedef kitlenize yönelik bir ürün sunduğunuzda, bir çözüm ürettiğinizde hiç olmadığı kadar bugün 2022 yılında insanlar bu sektöre karşı açıklar. Ve birçok insanın sabah istediği saatte uyanabileceği bir iş yapıyoruz. İstediği yerden çalışabileceği bir iş yapıyoruz. Gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Size bunu şiddetle tavsiye ediyorum ve herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim.